Yola çıkmadan önce araçlara baktırmak lazım diyor Yavuz Oymak. Ne yapmak lazım? Onu da anlat madem Yavuz Oymak, seni izliyoruz.
Elbette uzun yola çıkacaklar için yapılması gereken bazı önemli ve hayati kurallar var arabamız için. Zira yola çıktıktan sonra maalesef birçok can kaybı bakımsız araçlar, bakımsız lastiklerden dolayı kaynaklanıyor. Zira sık sık ekranlarımıza getiriyoruz. Seyir halinde bile araçlar yanabiliyor. Peki bunun sebebi ne? Neden oluyor? Hangi kurallara dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi önlemleri almamız gerekiyor uzun yola çıkmadan önce? İşi, işin erbabına soracağız. Ayhan Sonkaya, mekanik ustası. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi hepimizin anlaması için tane tane lütfen anlatalım.
Hoş bulduk.
Uzun yola çıkmadan önce nelere nelere dikkat edeceğiz?
Tabii e, her aracını kullanan kişi illaki motor yağını, e, suyunu, hava filtresini falan en azından kontrol eder. Uzun yola çıkmadan önce kesinlikle ve kesinlikle motor yağımızın seviyesine, hararetimizin, radyatörümüzün su seviyesine bakmamız gerekiyor.
Hemen izninizle araya gireyim. Bu e, aracın yağı ve suyu sürekli söylenir. Ne önemi vardır?
Şimdi uzun yolda her ne kadar motorunuz hani yeni değişmiş olsa bile illaki kontrol edilmesi lazım. Eğer eksikse bu araç yolda bırakabilir sizi. Dolayısıyla hani motor yağı arabanın, motorun beyni gibidir. Yağ eksilirse daha büyük sıkıntılar yaratır ve sizi yolda bırakabilir.
Şimdi su çok kritik, yağ çok kritik. Sonra?
Bunun haricinde e, ne kadar kullanmasak da mevsim şartlarından dolayı illaki uzun yolda klima kullanacağız. Hı hı. Polen filtresi de burada çok önemli teşkil ediyor.
Yani tıkanmaması mı gerekiyor?
Tıkanmaması ve içerisinde herhangi bir mikrobiyotik bakterilerin oluşmaması için her ne kadar yeni değişmiş olsa bile eğer araç yattıysa, kullanılmadıysa muhakkak polen filtresini değiştirmemiz gerekir.
Doğru mu anlıyorum? Eğer o filtre tıkalıysa e, o havayı içeriye mi veriyor?
İçeriye veriyor ve siz klimayı açtığınızda olduğu gibi bütün bakterileri sizin suratınıza veriyor. Dolayısıyla içeride bir sirkülasyon oluşmadığı için bakteriler direkt e, hastalık riski yaratıyor.
Hastalık riski. Evet efendim, devam edelim lütfen.
Bunun haricinde e, kesinlikle ve kesinlikle aracımız eğer L P G'li ise L P G kontrolünü muhakkak yaptırmamız gerekiyor.
Biraz açalım lütfen. Ne demek bu?
İşte L P G kontrolüne nasıl Türk Türk muayeneye gittiğinde L P G e, kaçak kontrolü yapılıyorsa aynı şekilde dedektörle kontrol edilmesi lazım. Çünkü L P G'li arabalarda diğer normallere göre daha riskli. E, R P G'li arabalarda daha büyük sıkıntı yaratabiliyor. Allah korusun hani bu gibi durumlar araç seyir halindeyken alev bile alabiliyor.
Tam da onu soracaktım. Sık sık biz de haberlerini yapıyoruz. Seyrende giden araç neden yanıyor?
İşte elektronik bir hatadan yanıyor ya da araba ekstra bir elektrik bir şeye bağlatılarsa bunun kısa devresinden kaynaklı yapabiliyor. L P G'den de kaynaklı yapabiliyor. L P G belli bir zaman sonra ısınıyor, ısınıyor. Isındığı zaman ne yapıyor? Alev alıyor. Bu da alev topuna dönüştürüyor. Kesinlikle ve kesinlikle L P G burada önemli kural.
Başka ekleyeceğiniz bir şey var mı burası için?
Motora zaten e, yağ çubuğunu kontrol etmemiz çok kolay. Aynı şekilde radyatörün kapağını da açtığımızda radyatör seviyesini, su seviyesini görebiliyoruz. Bunun haricinde e, motorla ilgili söyleyebileceğim başka bir şey yok.
Tamam, o zaman şeye geçelim. Benim de çok hassasiyetle üzerinde durduğum, şimdi Ahmet Korkmaz kameraman arkadaşım gösterecek lastikler konusu. Şimdi şöyle bir gelelim lütfen. Ahmet de o açıdan gösteriyor. Ee, şunu merak ediyoruz. Uzun yolda lastik neden önemli?
Uzun yolda lastik çok önemli. E, lastiklerden biri hava basıncı kaybettiyse ya da herhangi bir şekilde fazla bir hava varsa aracın daha fazla yakıt yakmasını ve fren mesafesini uzatmasına sebep olur. Dolayısıyla ve dolayısıyla kesinlikle uzun yolda lastik havalı basınçların dördü de aynı P C'de olması gerekir. Bu çok önemli bir konu.
Şimdi o Ahmet'in yanına geçelim. Ben size lastikle ilgili başka soru da soracağım. Şunu söylemek isterim. Şimdi mesela ben çok bilmeyen biri olarak ve çevremde de şu Ahmet'in gösterdiği e, tırnakların, dişlerin önemli olduğu söylenir. Ama bazen de yan tarafta e, çatlamalar olabiliyor. Hemen lastiğin yanında o damar diye tabir ettiğimiz. La, iyi bir lastik nasıl olur?
Şimdi Şimdi e, her ne kadar e, baktığımız zaman lastik tabanlarında diş derinlikleri varsa oradan hani e, lastiğin iyi olup olmadığını söyleyemeyiz. Hı. En önemlisi lastiğin tabanlarında, yanaklarında çatlamalar varsa ya da lastik tarihi eskiyse bununla uzun yola çıkmak risklidir.
Şimdi Ahmet senden rica edeyim. Mesela bu aracın lastikleri kaliteli mi? Uygun mu? Uzun yola çıkar mı? Lütfen bir söyler misiniz?
Şimdi e, bu araç yeni bir lastik. Neden yeni bir lastik? Her lastiğin üstünde doğum tarihi vardır. Hı hı. Bir e, aracın üzerinde lastiği dört yıl ya da kırk bin kilometre kullanma mesafemiz vardır.
Tarihi nerede yazıyor?
D O T tarihi yazar. Bakın. Hemen göstereceğim size bir saniye.
Orada yazılar var.
Bakın D O T tarihi sıfır dokuz yirmi. Yani bu aracın lastiği iki bin yirminin dokuzuncu haftasında üretilmiş demek anlamına geliyor.
dokuzuncu ayında. Hı.
dokuzuncu hafta.
Hafta mı? Evet.
Evet, dokuzuncu haftasında üretilmiş anlamına geliyor. Bu da lastiğimizin yeni bir olduğunu gösteriyor bize.
Şu dişler için ne söyleriz?
Dişler için zaten yeni bir lastik olduğu için hani yedi yedi buçuk milimetre bunda diş payı var. Gayet iyi tırnaklar, gayet iyi durumda. Dolayısıyla hani e, eski lastik olduğu zaman uzun yola çıkmamıza biraz riskli olabilir.
Yani lastik de son derece hayati.
Tabii gideceğimiz yolda asfalt e, çok aşırı ısındığından dolayı lastik çatlama olduğu zaman da patlama yapabilir.
Peki, çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Ayhan Sonkaya mekanik ustası bize geniş çaplı detaylı bilgi verdi. Hem motoru, hem yağı, hem suyu, hem de diğer önlemler ve tekerleklerin son derece önemli olduğunu öğrendik. Dolayısıyla özel günlerde uzun yola çıkarken lütfen ama lütfen bu küçük ama hayati önem taşıyan tedbirleri alalım ki hem kendimiz hem sevdiklerimiz hem de başkaları üzülmesin diyelim ve sözü size bırakalım.
Teşekkür, çok çok teşekkür ediyoruz Yavuz Oymak. Sağ olasın, var olasın. İşte Yavuz bize anlattı. Yola çıkacaksınız. Bu uyarılar hakikaten de yani yola çıkmadan önce e, kulağınıza küpe olsun.